Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz?
Örümcek oynuyoruz.
E, bugün örümcek oynuyoruz, evet.
Evet. Şimdi izleyelim.
Ben oynaya bastım.
İzlemi ben de oynaya bastım.
Bir dakika ben de.
Zeynep'ciğim lütfen bana isteği atar mısın? Arkadaş değilim de.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Ey geldi, geldi, geldi. Allah'ım.
Evet Zeynep, Allah'ım Allah'ım geldi geldi.
Biz buraya gidiyoruz. Elif dur, sarı anahtarı bana ver.
Ben aldım ki.
Tamam al. Al bir dakika.
Tamam al. Al sarı anahtarı.
Ve dur.
Aa ben de şey, şey, bomba var mı? Birinin.
Ya bilmiyorum.
Bombayı bulamadık.
Geldi, geldi, geldi.
Ben anahtar şeyi bul.
Geldi mi, geldi mi? Elif geldi mi? Elif nerede?
Bende şey var.
Miray gördün mü sen?
Bilmiyorum ki.
Hayır. Ya kızım ne diyorsun sen?
Bende merdiven var. Gidip koyayım, bomba çıkar.
Ha ben ben de sarı anahtarı var. Açın mı? Bombayı açtınız mı?
Yok, açık değil galiba, bilmiyorum. Ya yardım edin.
Açık değil.
Burada bir sürü ağ var.
Hani?
Yukarı kata nasıl çıkacağım ben ya?
Ya. Hemen hemen hemen.
Sakın! Gidecek gidecek.
Hayır. Hayır.
Uf.
Arka.
Ay.
Uf. Miray neredesin?
Kaçtım ya.
Miray bombayı alıp buraya gel, tamam mı? Oraya gel, ben sana at, mor anahtarı alacağım. Elif geliyor mu?
Ne bileyim ben, yanındayım ben senin.
E, görmüştün gelirken.
Bakayım.
Abla belki sen ya.
Ben hemen.
Zeynep kabul et.
Ha, tamam kabul ettim.
Ama gel gidelim. Ya yukarıdaki ağların birine
Ben bir.
Miray aldın mı?
takılsam.
Bir takıldı.
Ben gelemiyorum.
Ya bombayı açın ne olur ya. Yoksa hemen kaçacağız şimdi video bitmeden.
Ha, ay.
Miray dikkat.
Ya beni ya.
Anne.
Ay Elif gitti. Ya hayır ya.
Allah. Aa, kırmızı. Ay turuncu anahtar var kızda.
Hmm, Allah'ım.
Aa, bu ne biçim?
Geliyorsa Elif söyle.
Tamam. Neredesin Zeynep?
Ben şu an o şey yeşil anahtarın o taraftayım.
Geliyor gibi. Yok, gelmiyormuş.
Nerede?
Birini yiyor şu an.
Sakin mi şimdi?
<laughs> Ne bileyim ben.
Yukarı çıkabilir miyiz?
Çıkabilirsiniz.
Yok, ben çıkmam.
Çıkamazsınız.
Tamam.
Çünkü kapının önüne geliyor.
Ay, hangi kapı?
Ya gelmiyor.
Ben yukarı katı çıktım.
Nerede?
Çık. Lan.
Mira çabuk al o bombayı. Hayır ya, oradan şey mi yapmış?
Zeynep yanına geliyor.
Tamam. Dua edin de yemesin beni. Ne olur yemesinler.
Kızı tak kızı takıldı. Heh, neyse.
İyi ki de takılmış.
Aa, şey burada.
Al onu, pilav.
Pili al, pili al.
Geldi mi?
Zeynep geliyor.
Yiyemez inşallah.
Geldi mi?
Yok. Ama geliyor.
Nereye?
Sen, söylemene gerek yok ya. Geldim bir şey yaptım.
Ne yapayım? Şu an göremiyorum.
Ya kızı niye bıraktın? Neyse alayım. Ay.
Sonra onu kimseye verme.
Ne yapayım lan ben? Zeynep kaçabilirsin. Şansın var.
Nerede?
Şu an geliyor işte.
Aha Mira'yı yakalamaya geliyor şimdi.
Aa.
Mira ne yapıyorsun?
Zeynep kaç, çabuk kaç çabuk.
Neyse kaldım ben burada.
Ya Zeynep kaçabilirdin.
Nerede şimdi?
Ya kaçabilirsin.
Yanına geliyor işte ya.
Yok. Ne yapacağız?
Kaçabilirdin. Çok hızlı.
E şimdi Zeynep'i yesin.
Ha.
Zeynep mi ne?
Burada bekliyor ya.
Ya hadi ya, hayır ya. O Zeynep'i yesin. Kaçmayacağız. Bak bak. Beni niye izliyor? Ya hayır ya.
Allah.
Gitti mi?
Gidiyor şu an. Sakın çıkma.
Tamam.
Miray, Miray.
Of geri geliyor.
Zeynep kaçabilirsin. Hızlı ol, hızlı ol. Bu sefer kaçacaksın.
Yok kaçamayacağım.
Kaçacaksın Zeynep.
Nerede?
Zeynep arkanda. Oh kaçtım.
Oh.
Tamam tamam, arkanda değil, arkanda değil, korkma.
Korkuyorum. Ay kork.
Ay, geliyor şimdi.
Ay şimdi de. Hayır ne olur. Hayır hayır.
Zeynep kaçmanız gerekiyor.
Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Dikkatli ol.
Aşağı atlıyorum ben.
Ben silah şey aldım.
Atla.
Ee, neydi?
Bir tane kız yiyor.
Baba şey aldım ben. Ee, sprey aldım. Sprey aldım.
Spreyi al çabuk çabuk. Hadi hadi.
Ay.
Yukarı katta. Ya
Ya.
A, şeyi açtınız mı?
yok, boşa sık.
Ya.
Ne oldu?
Boşa sıktı.
Ya boş, boşa sıktım.
Niye? Ya bitti mi?
Yukarı katta bekliyor ya.
Hayır.
Ya of Miray niye sıkıyorsun?
Ya yanlışlıkla sıktım işte.
Merdivenin oradan ne çıktı?
Mervan'dan pil çıktı. Aa kız açtı.
Aa, tamam tamam.
Kız şeyi açtı.
Sarı anahtar bende çünkü.
Şey almam lazım ama bende.
İngiliz anahtarı lazım.
Hı.
Ya hayır.
Aa beni yiyor. Beni yiyor. Beni yiyor.
Ya Miray, Miray.
Beni yiyor. Aa sıkmam lazım ya.
Yedi mi?
Yiyor şu an.
Yiyor. Aa, öldü Miray.
Aha şimdi ye, tam ne olur ben kaçayım.
Nani?
Sen neredesin şu an Zeynep?
Ee, şeydeyim ben, o şeydeyim işte.
Ha, tamam tamam.
Onu izleyin.
Bu arada şu örümcek, şuradaki bir kız var, onu yemiyor.
Hı hı.
Evet.
Bir şey diyeceğim. O anahtarı nasıl alacağım? Nerede Miray o anahtar?
O anahtar şurada.
Hı, tamam. İçeride mi? Nerede?
Ya almış biri işte.
Nerede?
Ne bileyim ara işte bilmiyorum.
Hayır hayır. Örümcek Örümcek nerede?
Evet evet.
Örümcek yanına doğru geliyor.
Kimin?
Senin.
Ya.
Yine orada kal.
Aha.
Kaç Zeynep, kaç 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 kaç.
Kaç kaç en sona gitti, en sona gitti.
Hızlı kaç Zeynep.
Zeynep kaçsana, ne bekliyorsun?
Kaçmaya çalışıyorum ben de bir saattir burada.
Seni izliyorum.
Geliyor mu?
Geliyor galiba. Neredesin sen?
Nereye geliyor?
Şu an dışarı galiba, bilmiyorum.
Bence aa bitti.
İngiliz anahtarını gördüm. Tuvalette İngiliz anahtarı.
Hangi tuvalet?
Ya aşağıda tuvalet var.
Zeynep şunu sık sık sık. Bak orada sıkmak için şey var.
Ha nerede ya?
Aha bak bak orada.
Yukarı kat.
Burada mı?
Evet.
Ha.
Al onu.
Ama sen anahtar orada kalsın. Nerede?
Ah, açtı açtı kız açtı kız açtı. Onu sarı anahtarı alsana.
Kaçtı. Zeynep geliyor, Zeynep geliyor, Zeynep geliyor.
Sarı anahtarı al. Hemen kaç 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 kaç. Hemen şeye git.
Ya ya. Ya.
Hemen sana.
Yok. Allah Allah ya, hayır ya, hayır hayır.
Hayır mı?
Hayır. Hayır.
Tamam tamam ne?
Kız.
Ha Zeynep ne var?
Ya bilmiyorum.
Aşağı in, aşağı in.
Şey lazım.
Sarı sende mi?
Hı.
Tamam. Al.
Aldım mor anahtarı.
Al.
Al. Ah, tamam.
Nerede?
Şey o şey şeyde. Hani bir tane yer var ya. Ha açtı kız açtı.
Tamam. Aa, takıldım takıldım. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor.
Ya.
Ya hayır ya.
Kaçacaksın ya.
Ya hayır ya.
Canım gitti.
Sana.
Bu kız kaçacak işte. O, o kadar acele edersin görürsün işte.
Keşke bekleseydim.
Ee, bak örümcek oldu.
Ben oyuna demeyeceğim, örümcek olmak istemiyorum.
Ben de
Arkadaşlar video bitti.
Neyse arkadaşlar.
Görüşmek üzere, abone olun.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.